Oğlum bir temiz servis ver, alo. Hadi seri ol. Ne yaptın Tahir? Öttürdün mü kuzgunu?
Vallahi ben bir şey demedim baba. Kendi kendine öttü konuştu yani. Ya Feyzo, bu 1 milyon dolar kaç para Türk parası?
1,5 trilyon.
Milli piyango yarın çekiliyor.
Kabul ettin?
Ettim.
Ulan ne tanasını satayım be. Lan sen mi kurtaracaksın el alemin hırsızının, arsızın, namussuzun şerefini? Millet kesiyse birbirini kesiyor oğlum. Millete ne sana ne? Ört üstüne al parayı geçsin.
Feyzo, bir gün rahmetli babam sofrada oturuyor. Bir laf etti bak, o zaman çocuğum, çocuk aklımda unutmamışım. Dedi oğlum, Allah'ın değirmenleri ağır ağır öğütür. Çıkan un çok ince olur. Öyle biz de almışız baba nasihatını. Hayatın adaletine bırakmışız kendimizi işte.
Bir namus heykeli dikeriz, altına da bu lafları yazarız. Sen açlıktan öleceksin oğlum.
Mezar taşıma da yazarlar. Bozamadık gitti fakiri.
Ulan Tahir seni bir öpeceğim ama. Allah'ıma kitabıma bir öpeceğim. Ya iyi ki geldin kardeşim benim ya. Vallahi billahi ya. Çok sıkıldım, büzüldüm bu şehirde ya.
Feyzo alalım anasını satayım birer milyon dolar. Gidelim seninle beraber Kars'a.
Al işte. <laughs> Ulan köylü geldin, köylü gideceksin. Ya almışsın 1 milyon doları, ne işin var Kars'ta?
Ulan nereye gideceğim oğlum? Ha orada doğmuşuz, orada büyümüşüz. Alacağız parayı, yarısını hibe edeceğiz Kars'a, yarısını hibe edeceğiz Urfa'ya. Ne yapacağız o kadar parayı?
Oğlum Dubai'ye gideceksin. O yelkenli otel yok mu? Sivit bir daire, cillop gibi arvatlar. Jacuzzi, bir de CD çalıyor böyle striptiz müzikleri yayacaksan, oturacaksan böyle.
Ulan yok bu çocukların garsonların müşterinin yanında. Ulan gide gide gittin Dubai'ye oğlum. Başka yerim yok. Madem günaha gireceğiz, ne gidiyorsun Dubai'ye? Ezan okunan yere gitmeyelim, günahtır.
<laughs> Baba rahmet ya vallahi vur gitsin.